Evet, okudum. Yazarsınız.
Şerif Bey, sen kimden öğrendin klarneti?
Abi ben şimdi anlatsam sen dersin ki bu adam kendini övüyor. Ben bu klarneti çok iyi çalıyordum. Ben bu klarneti 1982'den sonra daha yeniden öğrendim. Kafamı duvara vurdum, benim dilim alındı. Ben klarneti unuttum. Yeniden yeniden başladım çaldım. Yani askerde ben bando bölüğünde aynen Mustafa Kandıralı gibi klarnet üflüyordum. Aynen onun gibi üflüyordum. Benim öğrenmem de bir gecenin içinde oldu. Bir gecenin içinde. Avrupa sol Jackman klarnetleri yeni çıkmıştı. Hani altın klarnet Şükrü Tunar'a hediye ettiler ya.
Evet.
O zaman o alamyon klarnet Türkiye'de yoktu. Bizim Türkler tuttular o klarnetin taklitini alamyon yaptılar. Klarnet altın, yani altın alamyondan altın klarnet hediye ettiler Mustafa Kandıra Amerika'da. Şimdi o klarnetler satılıyor. Onların reklamı geldi. Şükrü Tunar'ın fotoğrafı üzerinde Elazığ'da hep, hani Elazığ klarnet memleketi ya. İlk önce o fotoğraflarından o alamyon klarnetin resmini çektirdiler. Duvarlara vurdular böyle. Ben de talebeyim, ortaokula gideyim. Ben gittim bir baktım ki foterli böyle o Şükrü Tunar rahmetli onun böyle fotoğrafından beraber duvarlarda böyle baktım, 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 baktım. Dedim acaba bu adam nasıl bir klarnet çalıyor? Böyle he bizimkiler de çalıyorlar ama bu nasıl çalıyor acaba? O zaman herkesin evde radyo da yok. Radyo da yok. Ben o gece gittim eve abi, o gece yattım. O adama iyi baktım. Bak Allah'a söyleyeyim bak, Cenab-ı Allah'a bak söyleyeyim ben buradayım. Abi dinime imanıma böyle böyle karyola yoktu böyle yataktı yatak. Yataktan böyle uzanmışım o divanda böyle tahta divan. Ama böyle bir baktım ki kapı böyle kapı açıldı. Foterli moterli bir adam çanta, siyah çanta elinde koltuğunun dibinde içeri girdi. Ben böyle kalkmak istedim dedi kalkma oğlum dedim otur dedim. Geldim sana granit belletmeye dedim. Şükrü Tunar kendisi.
Şükrü Tunar'dan öğrendin sen.
Yani geldi bana orada öğretti ha.
Hayal.
Bak.
Geldi kapıyı açtı, klarneti aldı, siyah klarnet. Benim alamyon almışım ben. O siyah klarneti aldı, taktı. Abi bir rast taksimi yaptı. O rast taksimin içinde döndü, döndü, dolaştı, dolaştı, dolaştı. Abi daha 1 saat mi, 2 saat mi, 5 gün mü, 10 gün mü bana öyle geldi ha. Böyle baktım, iyice dedi, oğlum dedi, öğrendin mi? Dedim, he abi, çok iyi öğrendim. Tamam dedi, ben gidiyorum, bundan sonra dedi, sen bunu klarneti çalacaksın dedi. Peki dedim abi. Kalktı, çantasını açtı, yerine koydu klarneti. Gitti kapıyı açtı. Arkası bana dönük, bir baktım döndü. Böyle döndü baktı. Lan dedi, korkam sen kıymetini bilmeyesin. Aynen bunu da bana söyledi. Dedi, korkam sen bunun kıymetini bilmeyesin. Dedi, kapıyı açtı, gitti. Ben böyle bir baktım, ne Şükrü Tunar'ı, ne bir şeysi, hiçbir şey yok abi. Ben kalktım, aynı rast taksimini orada, aurada o günü yaptım. Geldim klarnetçilerin içinden nasıl rast taksimi yaptımsa hepsi, o zaman taksim maksim yapamıyordular ha Elazığ'da ha. Mevlüt de yapamıyordu ha. Dediler ya bu adam nereden öğrendi bu klarneti ya? İşte o öğrenmek, bu öğrenmek ya. Daha ben de ortaokulu da bıraktım, okulu da bıraktım. <laughs> Başladım bu işe işte. Öğrenmemiz öyle oldu abi. Ya.